Herkese merhabalar. Bu kısa videomuzda Euro hakkında bilinmesi gerekenleri kısaca değineceğiz ve Euro çiftlerinde işlem yaparken bilinmesi gereken püf noktalardan bahsedeceğiz. Öncelikle Euro E U R sembolüyle gösterilmektedir. Euro çiftlerinde hareketlilik Türkiye saatiyle sabah saat ondan sonra Londra seansında başlar. Öte yandan en yüksek hareketlilik Londra ve New York seansının üst üste geldiği saatlerde, yani Türkiye saatiyle öğlen üç ve yedi arasındadır. En popüler Euro paritesi Euro dolardır. Diğer adıyla İngilizce'de The Fiver olarak bilinmektedir. Euro dolar, Forex piyasasında en yüksek işlem hacmine sahip paritedir. En popüler parite olarak da bilinmektedir ve genellikle yeni başlayan yatırımcılar Euro dolar çiftinden başlarlar. Euro bölgesinin gayri safi yurt içi hasılasının yüzde yetmişi hizmet sektöründen elde edilir. Dolayısıyla ekonomik takvimde hizmet sektörüyle ilgili veriler Euro çiftlerinde daha fazla hareketliliğe yol açabilir. Euro bölgesinin toplam gayri safi yurt içi hasılasının ortalama yüzde ellisini Almanya ve Fransa ekonomileri oluşturur. Bu yüzden Euro çiftlerinde işlem yapıyorsak, Euro bölgesinde açıklanan veriler kadar Almanya ve Fransa verilerini de yakından takip etmek, fiyat hareketini ve güncel trendlerin ne yönde ilerleyeceğine yönelik bir fikir sahibi olmamızda fazlasıyla yardımcı olur. Euro birimi haberlere ve ekonomik verilere karşı çok yüksek hassasiyete sahiptir. Dolayısıyla gün içerisinde işlem yapıyorsanız, Euro bölgesinden açıklanacak ekonomik verilere ve haberlere fazlasıyla önem vermeniz tavsiye edilir. Euro dolar paritesi aynı zamanda anti dolar konumundadır. Yani A B D ekonomisinde herhangi bir değişim direkt olarak Euro dolar paritesinde güçlü bir etkiye sahiptir. Eğer doların yükseleceğini düşünüyorsanız Euro dolarda satış yönlü bir işlem açılabilir. Öte yandan doların değer kaybedeceğini düşünüyorsanız öncelikle Euro dolar paritesi etkilenecektir. Bu yüzden Euro dolar çiftinde alış yönlü işlemler açılmaktadır. Temel mantığını bu şekilde anlayabilirsiniz. Euro çiftlerinde fiyatı etkileyen temel faktörlere baktığımızda ise öncelikle Avrupa Merkez Bankası vardır. Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamaları, güncel para politikaları, gelecekteki beklentileri veya Avrupa Merkez Bankası'nın geleceğe yönelik projeleri tamamen Euro'yu etkileyen temel faktörlerin başında gelmektedir. Bunların ardından Euro bölgesi gayri safi yurt içi hasıla verileri, Almanya ve Fransa gayri safi yurt içi hasıla verileri, işsizlik oranı, Almanya sanayi üretimi, Alman İFO iş iklimi endeksi, Euro bölgesi enflasyon verileri ve tabii ki de ticaret dengesi vardır. Eğer Euro çiftlerinde işlem yapıyorsanız genellikle ekonomik takvimde bu verileri yakından takip etmeli ve özellikle Avrupa Merkez Bankası'nda olduğu kadar Almanya ve Fransa'dan gelecek açıklamaları da yakından takip etmekte fayda vardır. Bunlara ek olarak Euro çiftlerinde işlem yapmak istiyorsanız ve Euro dolar sizin için çok yavaş geliyorsa Euro Japon yeni veya Euro sterlin gibi daha hareketli alternatif çiftlere bakabilirsiniz. Bunların dışında da Euro frank en çok tercih edilen çapraz çiftler arasında görülmektedir. Öte yandan düşük likidite sebebiyle Euro frank çiftlerinde ani fiyat hareketleri görülebilir. Genel olarak sizler için Euro hakkında bilmesi gerekenleri derledik. Eğer içeriklerimiz sizin için faydalı oluyorsa lütfen içeriklerimizi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir konu olursa her zaman bize AMarkets iletişim kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Kazançlı günler.